Öldürsem devlet adam yerine koyuyor. E halk olarak susuyoruz. Ümmet kardeşiyiz diyoruz. Suriyeliler ümmetçimiz, kardeşimiz, ümmetçi takılıyoruz. Ama olmuyor. Sabah sekizde biz işe gidiyoruz. Akşam sekizde duyuyoruz ki Suriyeli birisi benim çocuğumu, yeğenimi taciz etmeye götürüyor. Anlatın ya, biri anlasın, İmrohor'da oldu. Duydunuz mu? Duyamazsınız. Niye susturuyorlar? Susmayacağım ben bugün ya. Çocuğun babası bana diyor ki benim çocuğumun geleceği var, öyle bir şey yok. on bir yaşına kadar çocuk benim elimde büyüdü. Amca deyip bana sarılıyordu. Ama yok. Nereye kadar gideceğiz söyleyin ya. Hanginiz olacak? Akşam bayanlar, kardeşlerim söyleyin bana. Rahat gezebiliyor musunuz? Kaç kişilik gruplar halinde geziyorlar? on kişi, yirmi kişi, doğru mu? on birden sonra sokakta dolaşamıyorsunuz.